Anladın mı?
Efendim, teşekkür ederiz.
Ben de bir şey diyemedim.
Kime, sana mı? Kime? Sana mı?
Tut tut tut.
Sana mı?
Bana mı?
Onay çiftine.
Ha.
Al. Pudingin üstüne
Direkt göz göze geliyor hemen ben de direkt böyle bakayım.
Söylemedim ona. Daha ne yapacağız?
Ya ne hazırlayayım ben ya şimdi?
Burada herkes
Bahanemi yedin Aycan.
Yine Lösemili Çocuklar Vakfı Lösev Yaşam Sertifikası yine.
Oo, hayırlı olsun.
Bak, Sayın Aycan Varış, Onur Yüksel, hayattaki en güzel şey bir çocuğun gülümsemesidir. Sizin de kalbinizin sıcaklığı bugün birçok çocuğun yüzünü gülmesiyle gülümsetti, sevgiyle kalın. Bizim adımıza yine bağışta bulmuşlar LÖSEV'e.
Ne güzel.
Çok güzel. Bizimkiler de bulunmuştu. Çok güzel bir hareket.
Aynen, geçen de gelmişti.
Bence yapılabilecek en güzel hareketler bunlar zaten.
Evet, ben bunu sosyal medyada paylaşırken, Teşekkür ederken onlara şey dedim.
Çiçekten ya da vesaireden daha önemli bence.
Hani bize en güzel hediye bu. Sevgilim.
Aşkım geldi. Evet, bugünkü uyumumuz kot ceketleriyle ikimiz de.
<laughs> Aşkım gördün mü bunu?
Ne o? Görmedim.
Aşkım geçen de göndermişlerdi ya Lösemili Çocuklar Vakfı için bizim için bağış yapmışlardı. Bugün de ikimiz için ortak bağışta bulunmuşlar.
Vay vay.
Aynen, Şeffaf Hayatlar göndermiş. Bizim ortak fanlarımıza.
Güzel.
Bunu da sana getirmek istedim. Benim orada var bir tane.
Aa, çok güzel. Ya işte böyle anlamlı şeyler yaptığı zaman gerçekten bize...
Çok güzel ya. Geçen gönderdiklerinde ben şey yazmıştım. Sosyal medyada teşekkür etmiştim. Demiştim ki hani bizim için yapabileceğiniz en güzel şey bu.
Evet.
Şu anda da ikimize yapmışlar aşkım.
Vallahi aşkım çok teşekkür edelim onaycılara, bizi sevenlere, bizi destekleyenlere. Ya çünkü o kadar anlamlı ki kardeşim böyle şeyler. Hani gönüllerinden kopuyor, ufak tefek hediyeler bize gönderiyorlar ama bu yani kendini de çok önemli hissediyorsun burada ya. Gerçekten önemli hissediyorsun böyle bir anın içinde. Orada mı dursun?
Evet hayat.
Güzel oldu.
Fotoğraflar alayım mı?
Ha yok hayat.
Bir arkada dursun o zaman. Kahve geldi tabii. Şerif Bey bugün hizmette sınır yok. Mıhlama.
Oo, teşekkür ederiz.
Mıhlama, kahve.
Afiyet olsun.
Sen mıhlamadan yedin mi?
Yedim bir iki çatal, süper olmuş.
Süper mi olmuş?
Aa bu arada ben sana ne diyeceğim ama Şerif'e söyleme.
Söyle.
Gamze Şerif'ten hoşlanıyor.
Yok artık, nasıl hoşlanıyor ya?
Yani hoşlanıyor derken şey.
Yanlış ifade.
Yanlış ifade.
Olabilir demiştir sadece belki. Tanıyabilirim demiştir.
Hayır.
Bakışları falan çok şeydi yani. Düşünüyor Şerif'i. İlişki yaşayabilirim diye.
Enes'i tamamıyla kafasından çıkarttı yani.
Enes gitti. Enes bir daha bizim eve gelmesin mümkünse. Herkese saygısız davranıyor.
Evet, kadın erkek eşitliği falan filan.
Sizin mi çekeceğim dedi. Gitti bize. Yani Hı, sizin keyif, sizi mi çekeceğim?
Sizi mi çekeceğim?
Sizi mi şey yapacağım? Yani adam hiç kadınlara nasıl hitap edilir hiçbir fikri yok.
Evet, üslubunda zaten tavrında bir sıkıntı var. Biz de bunu da çocuklarla konuşurken de söyledik.
Yani gelmesin benim
Yani hani böyle özür dilemek istiyor ama sanki özür dilemek istemiyormuş gibi bir tavrı var çocuğun.
Hı. Böyle senin şurana kına yakacağız işte.
Sadece serçe parmağına mı?
Evet, erkeğin bu olur. Bir de avucun içine isteğe bağlı.
Sen komple.
Ha, parmakları <laughs> böyle dağılır. Hayır, benim buraya küçücük.
Niye parmaklar?
<laughs> Aşkım erkek kızdan da olmaz. Benim protez tırnağımın üstüne kına mı yaktırayım?
Yaktırın o çıkarttırırız, yenisini yaptırırız sonra.
Hayır. <laughs> Deli misin? Hayır. Ondan sonra senin bir tane de sadıcın olması lazım.
Sadıç.
Evet.
Evet, tamam.
Onun da koluna böyle sadıç amblemi yapıştıracağız. O kendini sınıf başkanı gibi hissedecek.
Ha, benim yapmadığım şeyleri o yapacak değil mi? Yani o organizelerin hepsini o gerçekleştirecek.
Evet, sadıç. Evet.
Ha, burada öyle bir şey yapmamıza gerek yok ki ama.
Mesela.
Ya, zaten eğer evin içinde yapacaksak.
Hayır <laughs> ya, her şey tam olsun istiyorum.
Zaten. Ya illa yanımda birisi dursun istiyorsun. Tamam, çocuklardan birisine söylerim durur.
Sadıç olacak. Birisine değil. Oradan böyle seni sevdiğin birisi.
Tamam ya, sevdiğim birisi durur.
Tamam. Sonra ne olacak? Kına yemekleri, kına şarkıları. Sonra tavukları pişirmişem, hacıyı çarşıya göndermişem şarkısıyla kopmaca.
Ne masraf var diyorsun.
Oynayacağız, oynayacağız. Kantin içinde kalacağız. Kınayı yakacağız. <laughs> Sonra düğüne var tabii. Kına önce yakılır. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Düğünden önce bir gün önce kına yakılıyor ya, yoruluyorsun, farklı bir yorgunluğun içine giriyorsun, her şeyi unutuyorsun. Ne gerek var? Kınayı yakacaksın. Belli bir zaman geçecek düğün.
<laughs> Ama işte burada belki daha öncesinde yapabiliriz kınayı. Belli olmaz.
Bir yapar mıyız?
Belli olmaz. Sürprizler ansızın gerçekleşebilir yani. Onur Yüksel'le berabersiniz, hatırlatayım. Bir anda havaya çıkabilir, bir anda karaya inebilirsiniz.
Aşkım. <laughs>
Bir anda denizde bir teknede güzel bir gezintiye çıkabilirsiniz.
Doğru, Onur Yüksel sağ solu belli.
Bir gün sahilde deniz, kum, yeşillik gezebilirsiniz.
Yok. <laughs>
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse.